Öncü nesle yaptığınız tüm haksızlıklar, iftiralar, zulümler, öncü neslin daha çok İslam davasına bağlanmasını sağlayacaktır.
Yarın bir gün uygun olur. Yani şu an program şey değil. Anlatabiliyor muyum?
Zabıta şu anda İslami konferansların brandasını kopartıyorlar. Evet. Çarşıda bir sürü branda olduğu halde çevre kirli olmuyormuş. İslami konferansın brandası kirli oluyormuş.
Kes sen, boş ver sen. Sen kes ya. Allah Allah.
Çarşıda bir sürü konferans, yani başbakan gelecek diye branda asılmış, çevre kirli olmuyormuş. İslami konferanslar brandalarına asılıyormuş, çıkartılıyormuş. Çevre kirli diye.
Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Burada tüm Türkiye'nin duyurması için bu görüntüleri size yayınlıyoruz, yayınlamak istiyoruz. Şu an belediye brandalarımızı ve afişlerimizi gözünüzün önünde yırtıyor. Bakın. Bakın. Milletin emeğiyle, parasıyla yapılan brandaları ve afişleri yırtıyorlar. İp de burada. Dün gece 3'te astığımız brandaların hali şu an bu. Ve biz belediyeyle görüştüğümüz zaman neden bunu böyle yapıyorsunuz? Herkesinkini yırtıyoruz diyorlar. Herkesinkini yırtıyorlarsa şuradaki brandalar ne? Görün. Belediye herkes bir karar alındı, herkesinkini yırtıyoruz diyorlar. Herkesinkini yırtıyorlarsa İslam'a
Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalıdır. Her mesele Kur'an sünnete göre çözümlenmelidir diyen bir cemaatin afişlerini bu şekilde bir gün içerisinde bu hale getiriyorlar. Bütün İslami camia bu mağduriyeti, mazlumiyeti görsün. Evet, yine Gazi Osman Paşa'da yine bir tane örnek daha.
Şimdi İsa Aleyhisselam bir gün konuşmuş, konuşmuş, konuşmuş. Güzel konuşmuş. Birileri ona kötü söz söylemişler. Havariler demiş ki, ey İsa sen güzel konuştun. Bunlar kötü söz söylediler. İsa Aleyhisselam demiş ki, herkes yanında olandan, cebinde olandan harcar. Bende bu vardı, ben bunu harcadım.
Onlarda da o vardı, onlar da onu harcadılar demiş. Şimdi yani onun gibi biraz evvel bir arkadaş bana söyledi. Birisi telefon açmış derneğe. Demiş ki her gün gece saat 1.30'da çıkıyorum. Sizin afişlerinizi yırtıyorum. Haberiniz olsun demiş. O arkadaşımız da kim bilmiyorum ama demiş ki doğru söyle, bugüne kadar hiç mesela 1 Mayıs afişlerini yırttın mı? Yok demiş. Demiş peki biz onlardan daha mı kötüyüz yani? Yani komünistlerden de mi daha kötüyüz? Sen bizimkini yırtıyorsun ama onlarınkini daha yırtmamışsın. Biz Müslümanız, kardeşiz. Yani aynı meşrepten olmayabiliriz ama ben senin afişini yırttırmıyorum. İstersen ben de senin afişini yırttırırım. Fakat bu bize yakışmaz. Bu çirkindir. Bu Müslümanların ahlakının bozulmasıdır. Bu kafiri sevindirmektir. Onların ekmeğine yağ sürmektir. Bu hatayı yapmayalım. Müslümanlar kardeş olduğunu unutmasınlar yani. Evet, buraya geldiğim zaman biraz evvel öğrendim. Geçen yıl da böyle olmuştu. Ne kadar topladı, ne kadar bıraktı bilemiyorum ama birçoğunu topladıklarını biliyoruz. Ayıp ediyorlar. Tek Konya Belediyesi değil, başka belediyeler de bunu yapıyor. Adana Belediyesi de bunu yapmıştı. Kendileriyle birlikte olmayan ya da kendilerine küçük bir tenkitte bulunan, onlara beyat etmeyen kimselere engeller çıkarmak hakları mıdır? Bu hak mıdır? Ben size burada İslam'ı anlattım değil mi? Bunu niye engellemeye çalışıyorsun? Burası ne? Spor salonu. Daha doğrusu halı saha. Halı saha. Normalde halı sahada konferans mı olur? Spor salonlarında olur, öyle değil mi? Ama izin vermiyorlar spor salonlarına. Spor Bakanlığı bir iki meselede tenkit etmişiz diye. Olabilir, edebilirim. Ben görüşümü söylüyorum, sen yanlış yapmışsın, ben de yanlış yapmışsın dedim. Hepsi bu. Hayır diyor, söylemeyeceksin. Neden söylemeyecekmişim, sen diktatör müsün? Ne oluyoruz yani? Sen yanlış yapmışsın Irak'ta, Suriye'de, laikliği tavsiye etmekle. Sen yanlış yaptın, ben de tenkit ettim.
Neden diyor? Neden tenkit ettin? Sana spor salonlarını vermeyeceğiz. Sen kaybedersin. İnsan ne yaparsa kendisine yapar. Bu kalpleri yönlendiren Allah'tır. Halı sahada bakın konferans yaptığımız halde, bakın şu koca saha, bura aslında spor salonu daha büyük. Öyle değil mi? Spor salonu bu kadar büyük değil yani. Orta alanı bu kadar büyük değil. Ve engelleyebileceğini mi sanıyorsun? Bu mantık mantık değil. Size bir emanettir bu vazifeler. Bugün orada sen varsın, yarın başkası gelecek. Dün de başkaları oturuyordu. Sen orada daimi değilsin. O makamlar gelip geçicidir. Dünya da gelip geçicidir. Hep Allah'a hesap vereceğiz. O makama geldin, sana bir yetki verdiler, sana bir imza atma hakkı verdiler. Oralar senin demek değil. Sen hangi yetkiyle bana spor salonlarını yasaklıyorsun? Hangi yetkiyle? Ben senin paranı ödüyorum. Ben de bu vatanın bir çocuğuyum. Sen hangi yetkiyle beni engelliyorsun? Bunun haklı bir gerekçesi yok. Bize hiçbir gerekçe söyleyemiyorlar çünkü gerçek sebep yaptığımız bir iki tenkit. Güzel bir şey yaptığınız zaman da takdir ettik. Başörtüsünü hallettiniz. Tebrik ettik. Yanlışınıza yanlış deriz. Doğrunuza da doğru deriz. Ben hocayım. Ben senin yalakan mıyım? Dal kavuk muyum ben? Benim bir menfaat hesabım yok. Benim milletvekili olma, belediye başkanı olma, bilmem ne olma hesaplarım yok. Ben doğrulara doğru demek zorundayım. Ben neden öğrendim doğruya doğru demeyeceksem, yanlışa yanlış demeyeceksem neden öğrendim? İstemiyorlar doğruların söylenmesini. Ayıp ediyorlar ve bunun tokadını yiyecekler Allah'tan. Bunun tokadını yerler. Size bir yetki verildiği zaman diktatör kesilmeyeceksiniz. Kulluğunuzu unutmayacaksınız. Spermden yaratıldınız. Çamurdan yaratıldık hepimiz. Kendimizi bir şey zannetmemeliyiz. Hepimiz çamurdan yaratılmışız. Mayamızı unutmamalıyız. Ve biz aciz kullarız. Kendimizi bir şey zannetmemeliyiz. O makamlar gelip geçicidir. Sonra Allah'a hesap vereceğiz. Böyle bakmıyorlar. Şu anda yetki bende, sana vermem diyor.
Allah eğer bir harekete görev verdiyse onu güçlendirecektir. Bütün engellemelere rağmen onu güçlendirecektir ve kimse de onu durduramayacaktır.
Öncü nesle yaptığınız tüm haksızlıklar, iftiralar, zulümler, öncü neslin daha çok İslam davasına bağlanmasını sağlayacaktır.